Gittiğim ülkeleri puanlıyorum. Bölüm üç. Sırada Tayland var. Ben Tayland'a defalarca kez gittim ve en sonunda da taşındım. Ben Tayland'da Bangkok'a, Phuket'e, Kanchanaburi'ye, Pattaya'ya, Rayong'a ve sınır köyü Poipet'e gittim. Yani sınır köyüne kadar gittim. Öncelikle şunu sormak istiyorum. Tayland'a gidip de beğenmeyen var mı? Tayland'a taşınmadan önce defalarca kez Tayland'a gitmiş biri olarak söylüyorum ki yani şöyle söyleyeyim, eğer bir kadın olarak seyahat ediyorsanız Tayland kesinlikle çok güvenli bir ülke. Hiçbir yerinde kendimi tehlikede hissetmedim. İnsanlar çok güler yüzlü, yardımsever ve gelen turistlere karşı da çok iyi davranıyorlar. Yani iyi karşılıyorlar. Yani oradayken gerçekten kendinizi çok böyle rahatlamış ve sakin hissediyorsunuz. Tayland'ın enerjisiyle alakalı bir şey var. Zaten gidenin tekrar gitmesinin sebebi bence kesinlikle bu. Bir de Tayland'ın şöyle güzel bir özelliği var. Çok para harcamadan da tatil yapabilirsiniz. Çok para harcayıp lüks bir şekilde de ta- tatil yapabilirsiniz. Yani turist yelpazesi açık. Asya yemeklerini, özellikle böyle acılı Tay yemeklerini seviyorsanız Tayland sizin için mükemmel bir yer olabilir. Çünkü büyük bir yemek kültürleri var. Hem ben Asya yemeklerini çok sevmiyorum ama eğer sevmiyorum diyorsanız da diğer ülkelerin yemeklerini de çok rahat bir şekilde bulabilirsiniz. E, Phuket adaları gibi dünyanın en güzel plajlarına sahip, kadar egzotik plajlara sahip ki yani benim hayatımda gitmeyi sevdiğim en güzel plajlara Tayland sahip. Tayland içinde seyahat ediyorsanız ulaşım da çok kolay. Yani uçaktan bahsetmiyorum sadece, otobüs seferleri de çok var zaten. Bangkok'ta hızlı tren var. Yani o yüzden bu Tayland içinde seyahat etmek de çok kolay. Birçok insan tabii ki mükemmel plajları ve mükemmel doğası için gidiyor. Evet, Tayland'ın mükemmel bir doğası ve plajları var. Ama bence Tayland'ı Tayland yapan en önemli şey insanlar. Gidenler ne demek istediğimi çok iyi anladım. Çok güvenli, bir sürü yemek seçeneği var. İnsanları çok kibar, çok yardımsever. Bir sürü gezip görebileceğiniz yer var. Tekrar gider miydim sorusuna gelecek olursak da ben zaten orada yaşıyorum. O yüzden bu soruyu size soruyorum. Tayland'a tekrar gider miydiniz? Tayland'a on üzerinden hak edilmiş bir on veriyorum. Ve Tayland'ı seni seviyorum. <laughs>